Kamerayı da ayarlayayım. Tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle internette popüler olan bir içeceği deneyeceğiz. Adı Grimace Shake. McDonald's'tan sipariş etmek yerine kendim yapacağım çünkü çok pahalı. Neyse, malzemelerimi hazırlayalım. Tamamdır. Şimdi içme vakti. Hiçbir şey olmadı. Demek ki neymiş? Kandırıyorlarmış. Tamamdır. Dıt. Video bitti. Yaşasın. Biraz midem bulanıyor ama neyse. Birazcık Instagram'da gezineyim. Dur. İzi arıyor. Dıt. İzi. Ne oldu? Yine mi gelmemizi istiyorsun? Aynen kanka, evde çok sıkılıyorum. Beraber parti falan yapak. <laughs> Biraz keko gibi söyledim ama yani. Anlarsın işte. Aa tabii, atıştırmalık da getiririm ben. Cupcake falan. Getir getir. Pipi de arayacağım, konser vereceğiz. Of tamam tamam tamam, hemen geliyorum. Bye. Dıt. Midem çok kötü olmaya başladı. Kusacağım. Acaba nasıl yapsam? Konuşmamı nasıl yapsam? Nasıl yapayım? Selam piçler. Yok. Abartılı. Selam kızlar. Yok, bu da çok sade. Ne yapacağım? Dırılıt dırılıt. Av İzi alıyor. Alo İzi. Çabuk biraz atıştırmalık kapıp gel. Büyük bir parti yapacağız. Evde çok sıkılıyorum. Hemen geliyorum. Bye dıt. Ne partisi ise. Pip, sen bir şey getirmedin mi? Vallahi bir şey bulamadım. Tüm marketteki her şey çok pahalı olmuş. Pahalılıktan kasıt abur cuburlar 5 sentten 20 sente, ay, 20 sente büyümüş. Oha. Evet, böyle durum. O yüzden bir şey alındı. Ama yeni bir şarkıyla geldim. Wow, hemen piste gidelim o zaman. Evet.
Nereye baksam her tarafım sen. Bu ne biçim hasretlik? Yüzünü görmesem bir dakika bir saniye ölüyorum kahretsin. Hastayım göz kapaklarına bile beni nasıl hapsettin? Bil ki dönüyor hatırına dünya, sensizlik zahmetli. Aşk en büyük yalansa benim büyük yalancı. Varsın hiç güldürmesin seninleyken anlamsız. Bak yağmurdan kaçarken gözlerine yakalandım. Anladım çok zor çıkmak bu kazadan zararsız. İnan umurumda değil hiç ne dedikleri ve de arkamızdan dönen o dolaplar. Gülüm göremiyorum ne doğru ne de yanlışı. Çünkü kör olmuş olabilirim aşktan. Gel kollarıma.
Videoya abone ol ve like at.
Yağmur gibi yağsak.
Tempest? Neyse.
Her şeyi karışıyor kafam önümde kıvrılırken o kalçan. Her yerde tuzak kaç gel rüyalarıma. Versem dünyaları sana, düşsem sevdana daha.
Ne abone ol acaba?
Sen yoksan her yer ayaz. Bir gün sen gelse bahar dost olsa.
İşte o Tempest oyununa boş verim. O maskotum da neyse. Tempest şekilde maskot mu olur Allah Allah. <laughs> Neyse hadi geri eve. 1, 2, 3. Sonsuza! O gömeşek içmemeliydim. Öf, çok sıkılıyorum. İzi keşke bizi gene çağırsa. Şunları arayacağım ya. Çok sıkılıyorum. Legalet, legalet. Açmam lazım. Alo İzi? Ya gene sıkılıyorum. Gelebilir misin? O Grimace Shake içtikten sonra midem öyle bir ağrıyor ki lütfen özür dilerim ama gelemem. Ah, tamam. Bye. Dıt. Galiba gene kusacağım. İzi arasa keşke. Dıgalaret dıgalaret. Yaşasın, İzi arıyor. Alo Pip. Ben çağıracaksan çok mutlu olurum. Tam da seni çağıracaktım. İstersen bir şeyler kapıp gel. Tamam geliyorum. Dıt. Şimdi yola çıkma zamanı. İzi niye gel? Ay, Sunny niye gelmedi? Sunny midesi çok ağrımış ama ona da çok ihtiyacımız vardı. Neden ki? Bir ritüel yapacağız. Ritüel mi? Hemen kapıp geliyorum. Oh.
Sani, neden her yer mor? Bunu sakın sorma. Ve yapış... Ha, Grimace Shake mi? Öf. Çok ihtiyacımız var. Bir ritüel yapacağız. Ritüel mi? Ağrın geçti mi? <laughs> Hayır, geçmedi. Ama geleceğim. Tamam. Herkes teker teker şamamah diyecek. Tamam mı? Tamam. Şamama. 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 Ne oluyor? Tempus nerede? Tamam, kalktık. Bugün sen tam bir baş belasısın. Ne oldu? Bir ritüel yaptık. Bir ritüelde arkadaşımızı kaybetmemiz mi gerekir? Hayır. O zaman bu ritüel sayılmaz. Bu tam bir cehennemdi. Gel Pip. Ama bir daha gelmeyeceğiz. Sonsuza değil. Sonsuza değil.